Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Udemy'de gerçekleştirdiğimiz Mayıs ayı kampanya tanıtım videosuyla sizlerle beraberiz. Web sitemde küçük bir arayüz değişikliğine gittim. Biraz daha böyle renklendirdik. Kurslarımızı daha böyle görsel olarak yan yana dizdik. Geçtiğimiz aya göre biraz daha böyle güzel bir arayüz sizi karşılıyor olacak. Herhangi bir kursumu web sitemin şu sol taraftaki Udemy kurslarım önünde şunu kaldıracağız. Bu birazdan olmayacak. Ee, Udemy kurslarım bölümündeki linkler üzerinden, yani buradaki linkler üzerinden seksen T L'ye satın alanlara bana ait istediğiniz üç tane kursu Mayıs ayı boyunca hediye ediyoruz. Yapmanız gereken şey şu. Mesela geldiniz, hangi kursu almak istiyorsunuz? Diyelim sorgularla adım adım S Q L. Kursa git dediniz. Kursa git dedikten sonra şurada bakın linkte veya aşağıda ikisinden birinde Mayıs iki bin yirmi üç kupon kodunu göreceksiniz. Bu kupon kodu uygulanmış olarak bu kursumuzu satın aldıktan sonra istediğiniz üç kurs için bize mesaj atın. Hemen size istediğiniz üç kursu iletelim. Yani yapmanız gereken şey, hocam işte ben S Q L kursunuzu verdiğiniz linkle satın aldım. Şu, şu ve şu kursunuzu istiyorum. Bunları gönderirseniz sevinirim gibi bir mesaj yazarsanız biz size istediğiniz kursları iletiyor olacağız. Kampanyaya birden fazla kez katılabilirsiniz. Hangi kursu alacağınızı ya da hediye olarak hangilerini seçeceğinizi bilmiyorsanız bana e, işte alım yapmadan önce veya alım yaptıktan sonra işte ben uygulama geliştirerek C Sharp öğrenim kursunu aldım ama yanında hangi kursları alacağımı bilmiyorum, yardım eder misiniz diye mesaj atarsanız bu noktada da mutlaka sizlere destek oluruz. Yol haritası noktasında bütün öğrencilerimizin sorularını, e, olabildiğince hızlı şekilde cevaplamaya çalışıyoruz ekip arkadaşlarımızla beraber. Ben tek değilim. Arkamda benle beraber çalışan koordinatörümüz ve bir arkadaşımız daha var. üç kişilik bir ekipten oluşuyoruz biz. Şimdi şu anda Udemy'de toplamda on dokuz tane kursum var. Nisan ayının başında bir kurs, üç gün önce de bir başka kurs yayınladım. A P I kursumu yayınladım ve Design Pattern kursunu yayınladım. Kursa git kısmından kursların detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Yeni başlayanlara tavsiye dört kursum genellikle şöyle oluyor. Uygulama geliştirerek C Sharp öğrenin, sorgularla adım adım S Q L, e, M V C beş ile sıfırdan admin panel dinamik C V sitesi ve C Sharp pratiğinizi geliştireceğiniz yirmi beş derste yirmi beş uygulamalı proje. Bunlar, e, genellikle bu işe yeni başlayan arkadaşlara tavsiye ettiğim dört tane kurs oluyor. Daha ileri seviye veya orta seviye için de mesaj atarsanız destek olurum. Bana bizzat LinkedIn'den, Udemy mesaj kısmından, web sitemin iletişim bölümünden, bakın şurada iletişim bölümünden de bana yazabilirsiniz. Oradan da sizin girmiş olduğunuz mail adresine ben dönüş yapıyor olacağım en kısa sürede. Ee, veya Facebook'tan yazarsanız bu dört platformdan buralardan bizzat mesajlara dönüş yapıyor oluyorum. Şimdi bunun dışında hazırladığım <clears throat> yeni kurslar var. Kurumsal eğitimlerde anlattığım mikroservisi bir türlü henüz Udemy tarafına çekme fırsatım olmadı. İnşallah Udemy tarafına da mikro, Mikroservisle ilgili kapsamlı yaklaşık kırk beş saatlik bir eğitim hazırlama planım var. Bakın şurada yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci ve yirmi üçüncü kurslarım var. Bunları yaz ayları içerisinde, yaz ayları bitmeden dört kursum da yayına almayı planlıyorum. Yeni kurslarımızın içeriği bayağı uzun oluyor. Yani hiçbiri yirmi yirmi beş saat bandının altına kolay kolay düşmüyor. E, sürede uzun olduğu için ondan dolayı çekimler de uzun sürüyor. Bir yandan da eski kurslarımızla ilgili yeni dersler ekleyerek kurslarımızı güncellemeye ve öğrencilerimizi güncel teknolojilerden haberdar etmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı hani şey yapmamaya çalışıyorum. Yani bir kursu çektim bitti gibi değil de olabildiğince onu güncel tutmaya çalışıyorum ve bu güncellemeleri de öğrencilerimize duyurularla duyuruyor oluyoruz. Bir de kitapların bölümü var. Kitapların bölümünde de bana ait, e, C Sharp, e, C Sharp eğitim kitabı, ondan sonra yeni başlayanlar ve çocuklar için C Sharp, e, programlama, C Sharp ile DevExpress, S Q L tabanlı ticari otomasyon ve Mayıs'ın ikinci haftasında inşallah gelecek olan S Q L eğitim kitabımızla beraber dört tane benim kitabım olacak. Bunları da buradan satın alırsanız yine bu, e, kitaplara da birer tane Udemy kursu hediye ediyoruz. Her bir kitaba karşılık bir Udemy kursu hediyemiz var. Böylece kitaptan çalışmak isteyen arkadaşlara da, e, Udemy kursuyla destek olmuş oluyoruz. Bunun dışında Dikey Eksen Yayın Evi'nin başka kitapları da var. Eğer isterseniz bunları da, burası bizim anlaşmalı bayimizin linki. Yani şu murat yücedağ nokta com kitapların bölümü. Eğer buradan da, e, Dikey Eksen Yayın Evi'nin diğer kitaplarını alırsanız aynı şekilde Udemy kursu hediye etmeye devam ediyoruz. Bu şekilde web sitem murat yücedağ nokta com'un Udemy kursları bölümü. En soldaki sekmeye tıklayıp alım yaptıktan sonra bize mesaj atmanız yeterli. Derslerde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Mayıs ayının sonuna kadar kampanyamız geçerli olacak.